Mezar yeri var bak. Anıt mezar varmış. 33 ne? Kilise varmış 33'te bak. 14 ne?
Hadi gel gidelim.
Yukarı gidelim diyor çocuk.
Hadi şuraya gidelim.
Ha orada yazmıyor lan.
Hadi başkan gidelim ya.
Yukarıdan başlamıyor muyduk?
Ya bak geze geze gidiyoruz işte. Sonra oradan böyle yol veriyorsa.
Kaan demek istediği oradan başlayacağız böyle aşağı. İçine girebiliyor muyuz?
Tabii.
Burası kilise değil.
Burası ne acaba?
Nasıl kilise o? Kilise.
O da işte benim.
Adamlar bizim gibi işçilik yapmış adamlar, görüyor musun?
Girmek yasak.
İskelet iskelet olabilir. Tuğla mı bu turuncu şeyler?
Bunlarını böyle biriktiriyorlar.
Bence o tuvalet bence de onlar. Tuvalet gider bence onlar.
Tuvalet değildir ya.
Havalandırma da var. Aa bak burada da var. Hani senin o galiba boru.
Evet.
Oğlum ne kadar kırmızı su var lan.
Bu ne lan?
Pencere.
O adamın buraya yün koymuş ya.
Onlar gerçek mi?
Bence tuvalet borusuymuş. Bak her yerde var o.
Ocak bence burası.
Hani burası benim tuvalet. Burası neymiş burası?
Oranın resmi çektin mi haritanın?
Bence.
Ben çektim.
Ha, yap bakalım bu kaç numara?
Burası neymiş birader ya?
Yok burada da var. Gerçi Photoshop yapmışlar ya.
Neresiymiş burası acaba?
İşte buraya girmeliyiz.
Baksana bak bu şuna kadar numara bu.
Evet yazması lazım.
Niye?
Ama burası ev miydi?
Nasıl kaldırmış acaba? Oğlum bunu nasıl kaldırmış adamlar?
İki kişi.
Peki hiç bunu siksen kaldıramaz.
Bak burada kuyu var.
Anne.
Bura ne oğlum böyle ha?
Kuyu burası ya. Su var herhalde. Oğlum bunlar onlar mı yapıyor?
Aynen öyle.
Niye?
Burası ne bu?